Fenerbahçeli olmak bir ayrıcalıktır. O zaman hemen beğen düğmesine basın ve kanala abone olun. Spor Toto Süper Lig'de zirveyi ezeli rakibi Galatasaray'a kaptıran ve şampiyonluk hasreti dokuz yıla çıkan Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler yaşanıyor. Ligin otuz yedinci haftasında deplasmanda oynayacağı Galatasaray derbisiyle bu sezonki son maçına çıkacak olan Sarı Lacivertlilerde transfer çalışmaları hız kazandı. Ryan Kent, Wilfried Zaha, Rodrigo Becao ve Dominik Livakovic için girişimlerini sürdüren Kanarya'da takımdan ayrılacak isimler de merak konusu oldu. Fenerbahçe'de geleceği en çok merak edilen isimlerin başında ise Enner Valencia geliyor. Son üç sezondur Sarı lacivertli formayı terleyen Ekvadorlu Yıldız, bu sezon en verimli dönemini geçirdi. Yıldız oyuncu, bu sezon Süper Lig'de yirmi dokuz gol atarak Fenerbahçe'nin efsane futbolcusu, Ale de Souza'yı geride bıraktı ve Sarı lacivertli formayla bir sezonda ligde en fazla gol atan yabancı futbolcu oldu. Sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Valencia'nın takımdaki geleceği belirsizliğini koruyordu. Oyuncuyla görüşmelerini sürdüren yönetimin bir artı bir yıllık sözleşme önerdiği iddia edilmişti. Enner Valencia'nın ise iki artı bir yıllık sözleşme istediği öne sürülmüştü. Ekvadorlu golcünün menajeri Gonzalo Vargas, geçtiğimiz ay oyuncusunun geleceğiyle ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulunmuştu. Vargas, masadaki tüm teklifler arasından en doğru kararı vermek için ay sonunu bekleyeceğiz. Seçenekler arasında hak ettiği en iyi seçimi yapmalıyız. Enner Fenerbahçe'de başardığı şeyler adına sözleşmesini uzatmayı arzu ediyor. Takımın en sevilen oyuncusu. Sakin bir şekilde görüşmeleri sürdürüyoruz. Sözleşme konusunda detaylar ve Fenerbahçe ile anlaşmamız gereken bazı hususlar var, ifadelerini kullanmıştı. Öte yandan Brezilya basınından Enner Valencia ile ilgili gündeme bomba gibi düşecek bir iddia ortaya atıldı. Fenerbahçe taraftarı olarak, bu haber hakkındaki görüşünüzü bana söyleyin ve Fenerbahçe'nin sonraki haberlerini öğrenmek için kanala abone olun.